Huzurun felsefesi, Stoacılığı keşfetmek. Antik Yunan felsefesi olan Stoacılık, hayatın karmaşıklığını aşmak için derin bir bilgelik sunar. M. 300 civarında Citiumlu Zeno tarafından kurulan Stoacılık, erdemi, aklı ve doğayla uyum içinde yaşamayı vurgular. Özünde Stoacılık, kontrol edebileceğimiz şeylere yani düşüncelerimize ve eylemlerimize odaklanmamızı ve kontrol edemeyeceğimiz şeyleri kabullenmemizi öğretir. Bu felsefe, hayatın kaçınılmaz zorlukları arasında bile huzur ve tatmin bulmak için bir çerçeve sağlar. Stoacılar, erdemin tek iyi olduğunu, zenginlik, sağlık ve itibar gibi dış faktörlerin ise nihayetinde önemsiz olduğunu düşünüyorlardı. Akla ve doğaya uygun yaşamanın önemini vurguluyorlardı. Evrenin doğal düzenini anlayarak, içindeki yerimizi kabullenebilir ve huzur bulabiliriz. Stoacılık, duyguları bastırmakla ilgili değildir. Onları akıllıca yönetmekle ilgilidir. Stoacılar, duyguların güçlü motive ediciler olabileceğini, ancak kontrol edilmezse yıkıcı güçler de olabileceğini fark ettiler. Akıl ve öz denetim yoluyla, duygularımızı bize hükmetmek yerine bize hizmet etmeleri için eğitebiliriz. Alanımıza hakim olmak. Kontrolün ikiye ayrılması. Stoacılığın merkezinde kontrolün ikiye ayrılması kavramı yer alır. Bu ilke, bazı şeylerin bizim kontrolümüzde olduğunu, bazılarının ise olmadığını belirtir. Düşüncelerimiz, yargılarımız ve eylemlerimiz bizim kontrolümüz altındadır. Dış olaylar, başkalarının fikirleri ve hatta sağlığımız büyük ölçüde doğrudan etkimizin dışındadır. Stoacılar, bize enerjimizi ve dikkatimizi kontrol edebileceğimiz şeylere odaklamamızı öğretir. Düşüncelerimize ve eylemlerimize hakim olarak, amaçlı ve dürüst bir şekilde yaşayabiliriz. Kontrolümüz dışındaki şeyler hakkında endişelenmek boşunadır ve yalnızca kaygıya yol açar. Örneğin, hava durumunu kontrol edemeyiz, ancak ona nasıl hazırlanacağımızı kontrol edebiliriz. Trafiği kontrol edemeyiz, ancak ona verdiğimiz tepkileri kontrol edebiliriz. Kontrol edemediklerimizi kabul ederek ve kendi tepkilerimize odaklanarak, kaosun ortasında bir sakinlik hissi bulabiliriz. Stoacı ideal, erdemi geliştirmek ve duyguları yönetmek. Stoacılar dört ana erdemi belirlediler: Bilgelik, adalet, cesaret ve ölçülülük. Bu erdemler insan karakterinin en yüksek ideallerini temsil eder ve anlamlı bir yaşam sürmek için bir yol haritası sağlar. Bilgelik, bilgi aramayı ve çevremizdeki dünyayı anlamayı içerir. Adalet, başkalarına adil davranmayı ve ahlaki ilkeleri korumayı kapsar. Cesaret, zorluklarla cesaret ve dirençle yüzleşmeyi gerektirir. Ölçülülük, hayatın her alanında ılımlılık ve öz denetim anlamına gelir.
Bu erdemleri geliştirerek karakterimizi güçlendirir ve hayatın iniş çıkışlarıyla başa çıkmak için daha donanımlı hale geliriz. Stoacılar, erdemin kendi ödülü olduğuna ve erdemli bir yaşamın gerçek mutluluğa yol açtığına inanıyorlardı. Stoacılığın sadeliği, azda özgürlük bulmak. Stoacılık ve sade yaşam doğal bir yakınlığa sahiptir. Gerçekten önemli olana, yani erdeme, iç huzura ve başkalarıyla bağlantıya odaklanarak, maddi mülklerin peşinden koşmaktan ve dış onaylamaktan vazgeçebiliriz. Bu sadelik, daha bilinçli yaşamamızı ve şu anki anda tatmin bulmamızı sağlar. Aşırı eşyaların veya daha fazlasına duyulan arzunun yükü altında olmadığımızda, tutkularımızın peşinden gitmekte ve değerlerimizle uyumlu yaşamakta özgür oluruz. Sade yaşam, aynı zamanda stresi azaltır ve daha anlamlı uğraşlar için zaman ve enerji açığa çıkarır. Stoacılar, sahip olduklarını takdir etmek ve direnç oluşturmak için gönüllü rahatsızlık pratiği yapıyorlardı. Lükslerden periyodik olarak uzak durarak, onların önemi hakkında yeni bir bakış açısı kazanır ve zorluklarla başa çıkmak için zihinsel güç geliştiririz. 5. Bölüm: Modern Yaşamda Stoacılığı Benimsemek, Pratik bir Rehber. Stoacılık, yüzyıllar önce olduğu kadar bugün de geçerli olan zamansız bir bilgelik sunar. Dünya değişmiş olsa da, insan olmanın zorlukları aynı kalır. Hala sıkıntılarla karşılaşıyor, çeşitli duygular yaşıyor ve hayatın karmaşıklığıyla boğuşuyoruz. Stoacılığı modern yaşamımıza entegre etmek için farkındalık pratiği yaparak başlayabiliriz. Şu anki ana yargılamadan dikkat etmek, düşüncelerimizin ve duygularımızın daha fazla farkına varmamızı sağlar. Bu farkındalık, bilinçli seçimler yapmak ve durumlara netlik ve amaçla yanıt vermek için çok önemlidir. Bir başka pratik adım da şükran pratiği geliştirmektir. Her gün, ne kadar küçük olursa olsun, hayatımızdaki iyiliği takdir etmek için zaman ayırmak, bakış açımızı değiştirebilir ve genel refahımızı artırabilir. Şükran, sahip olmadıklarımız üzerinde durmak yerine hayatımızdaki bolluğa odaklanmamıza yardımcı olur.
7. Bölüm: Modern Stoacılar, liderlerden ve sporculardan ilham. Stoacılığın kalıcı mirası, tarih boyunca ve günümüzde birçok başarılı bireyin yaşamlarında görülebilir. Apple'ın kurucu ortağı Steve Jobs, direnci, odaklanması ve baskıyla başa çıkma becerisiyle tanınıyordu. Bunlar, Stoacı prensiplerde derinlemesine kök salmış niteliklerdir. Sporcular genellikle disiplin, azim ve engellerin üstesinden gelme becerisi gibi Stoacı erdemleri bünyesinde barındırır. Antrenmanları, hazırlıkları ve çabaları gibi kontrol edebilecekleri şeylere odaklanmanın ve yarışmanın sonucunu kabullenmenin önemini anlarlar. Bu modern stoacıların yaşamlarını inceleyerek, bu ilkeleri kendi yaşamlarımıza nasıl uygulayacağımız konusunda değerli bilgiler edinebiliriz. Hikayeleri, stoacılığın sadece bir felsefe değil, daha fazla tatmin ve başarıya götürebilecek bir yaşam biçimi olduğunu hatırlatır. 8. Bölüm: Stoacılığı günlük alışkanlıklara entegre etmek, zihinsel egzersizler ve duygusal dayanıklılık. Stoacılık pasif bir felsefe değildir, aktif katılım ve pratik gerektirir. Zihnimizi güçlendiren zihinsel egzersizler yaparak, stoacı ilkeleri günlük alışkanlıklarımıza entegre edebiliriz. Böyle bir egzersiz, olumsuz düşünceleri yeniden çerçevelemektir. Kendimizi hoş olmayan veya verimsiz bir şeye takılıp kaldığımızı fark ettiğimizde, onu daha olumlu veya yapıcı bir şekilde yeniden çerçevelemeyi seçebiliriz. Bir başka güçlü uygulama da, duygusal dayanıklılık geliştirmektir. Stoacılık bize duygularımızla değil, onlara nasıl tepki verdiğimizle tanımlandığımızı öğretir. Öz denetim uygulayarak ve tepkilerimizi bilinçli olarak seçerek, zorlu duygularda zarafet ve soğukkanlılıkla gezinebiliriz. 9. Bölüm: Stoacılığın kalıcı mirası, İç huzur ve tatmin. Stoacılık, zamanı ve koşulları aşan iç huzura ve tatmine giden bir yol sunar. Kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanarak, erdemi geliştirerek ve doğayla uyum içinde yaşayarak, hayatın kaçınılmaz fırtınaları arasında huzur bulabiliriz. Stoacılar bize gerçek mutluluğun dışsal mülklerde veya başarımlarda değil, amaçlı, dürüst ve başkalarıyla bağlantılı bir yaşamda bulunduğunu öğretir.
Eylemlerimizi değerlerimizle uyumlu hale getirdiğimizde ve dünyada olumlu bir etki yaratmaya çalıştığımızda derin bir tatmin ve refah duygusu yaşarız. Stoacılığın kalıcı mirası, bireylere koşulları ne olursa olsun en iyi yaşamlarını sürmeleri için güç verme yeteneğinde yatmaktadır. Bu zamansız ilkeleri benimseyerek, hayatın karmaşıklığını bilgelik, direnç ve derin bir iç huzur duygusuyla aşabiliriz.